DarkFear kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir yerdeyiz. Hem güzel hem tuhaf bir yerdeyiz arkadaşlar. Bugün çok uzak bir yere geldim. Ege taraflarında bir malikane de diyebiliriz buraya. Terk edilmiş bir oteldeyiz arkadaşlar. Bu otelin çok büyük bir geçmişi var. 4 yıl önceye dayanıyor arkadaşlar. Ben dinledim. Daha doğrusu buranın eski çalışanlarından biriyle irtibata geçtik. Onlarla görüştük. Sağ olsunlar, arkadaşımız burada. Alihan da değil mi? Alihan buyur kardeşim, seni böyle alalım. Alihan'la bu otel hakkında bir takım şeyler konuştuk. Ben biraz tuhaf karşıladım. Bakalım kendisi de birazcık anlatsın neler söyleyecek. Alihan, söz sende kardeşim.
4 sene önce otelde part için gelmiştim. Part time çalışıyordum.
Hı hı.
Bir hafta falan çalıştım. Sonra bir odada iki kişinin ölü bulundu.
Evet.
Bunlar zehirlenerek öldükleri belirlendi.
Hı hı.
Ama olayı ben bilmiyorum.
Hı hı.
Öyle söylüyorlar. Kamera kayıtlarından baktıklarında odadan bir tane dede çıkıyor. Yaşlı bir dedenin çıktığı gözüküyormuş.
Yaşlı dedenin çıktığı gözüküyor.
Evet.
Evet.
Mescide gittiği gözüküyor. Ama ondan sonra yok. Gözükmüyor. Otelden çıkışı girişi yok.
Anladım. Yani bu otelin altında yatır olduğu söylenebiliyor.
Bir yatır olduğu söyleniyor. Evet. Burada kalan sakinler de benim evim de ileride zaten.
Hı hı.
Burada kalan sakinler bu otelle uğraşılmamasını istiyor. Onlara da musallat olduklarını söylüyorlar. Gece göründüğünü söylüyorlar. Otelde ışıkların yandığını söylüyorlar. Ben net görmedim ama çok duyum aldım.
Evet.
Benim aileme de gözükmüş.
Hı hı.
O yüzden çok uğraşılmasını istemem.
Anladım.
Siz de uzun yoldan gelmişsiniz.
Geldik sağ olun. Hani burada bizi misafir ettiniz biraz. Peki başka olaylar oldu mu burada? Ne gibi tuhaf olaylarla karşılaştınız?
Yan tarafta restoran vardı. O restoranda kalanlar otele çıkıyorlar.
Hı hı.
Bir tane adam eşini öldürmüş şekilde dolapta buluyorlar.
Hı hı. Eşini öldürmüş bir şekilde.
Evet, bunu evet hepsi burada oluyor.
Her şey burada mı gerçekleşiyor? Hı hı.
Bir hafta sonra buluyorlar kadının cesedini.
Tamam.
Koku üzerine buluyorlar onu da.
Hı hı.
Adam şu an yakalandı cezaevinde. Onun bu olayla bir bağlantısı var mı emin değilim. Yatırla.
Anladım.
İsterseniz
Ben şimdi sana bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biz buradan girsek ki gerçekten çok merak uyandırıcı şeyler söyledin.
buyurun. Hı.
Hani biz de bunları görmek istiyoruz.
Evet.
Nerede ne yaşanmış görmek istiyoruz. Sen de bizimle beraber içeriye girersen, bize en azından hani küçük de olsa böyle bilgilendirme yaparsan, yani gerçekten hani minnettar oluruz. Hani çünkü biz tam bilmiyoruz. Hani her şey keyifli olabiliriz yani. Allah'ın izniyle inşallah girip çıkacağız.
Gündüz yetişebilseydiniz o zaman çekseydik ama
Hani gündüz gerçekten bu olayları çekmemiz için uygun değil. Cengizhan daha benim için de hani
ya ben böyle şeylerde hiç bulunmadım.
biz yanlış bir şey çekmiyoruz. Sadece yaşanan olayları karanlıkta.
Musallat olması sorunu var.
Yok, Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Sen rahat olabilirsin. Sadece Bismillah deyip dualarımızı okuyup girmek.
Ben mescide girmem. Hani size eşlik ederim biraz ama
Tamam, şöyle bir şey söyleyeyim o zaman.
Ben de girmeyeyim abi mescide.
Efendim?
sorun.
Mescide ben de girmeyeyim.
Neden mescitten korkuyorsunuz? Hayır, benim bir kameramanım olarak, can kardeşim olarak bir bana mescitten neden korktuğunu söyler misin?
Abi
Dede çıkmış ya bu.
Olabilir dede.
mescitte bu dede gözüküyor.
Tamam.
Bu dede bütün çalışanlara gözüküyor.
O insanın, o dedenin, o belki nur, belki bir şey.
Bilemeyiz.
Nereden biliyorsunuz onun kötü ya da iyi niyetli olduğunu? Ki bir de mescitten çıktığını söylüyorsunuz.
Bilmiyorum.
O yüzden hiç yorum yapmayalım. Ben de çok merak ediyorum. Beraber giriyoruz. Kabul ediyor musun? Hadi gel gel. Çok mu uzak sence? Şimdi 2 kilometre var değil mi?
Ya aşağı yukarı evet. Öyle.
Yine girdim bile.
Buranın sakinleri buraya girmenize çok tepki gösterebilir.
Zaten çok hane yok galiba senin söylediğine göre.
Bilginiz olsun. Ya çoğu kalmıyor ama gezmeye gelen çok oluyor.
İşçiler var bir handa.
Bu kapısı hep açık duran zaten.
Yerler niye böyle?
Niye yerler böyle? Evet.
Su boruları hiç.
Bir gelsene.
Aşağı yukarı 4 yıldır kullanıma bak.
Ne oldu sende?
Bunların hepsi oda.
Oda mı burada?
Evet, bunların hepsi oda.
Ha, şu an bir odadayız.
Evet. Bu dediğim olay ölü bulunan iki arkadaş 3.
Hı hı.
katta kalıyorlardı.
Üçüncü katta.
Evet. Bu dedenin bunların odasından çıktığı gözüküyor.
Yani bizde
Kamera kayıtlarında ama dede otelde öyle birisi yok yani.
anladım.
Buranın muhtarı gelirse çok tepki gösterir, bilgin olsun.
Ya sonuç olarak herhangi bir yanlış bir şey yapmıyoruz hani. Ama yine de yani yaptığımız yanlış. Onu da biliyorum.
Dikkatli basarsan.
Evet. Bir şey. Dikkat tamam galiba. Peki ikinci, üçüncü kata nereden çıkacağız? Bize yardımcı olur musun?
İleride merdivenler var. İstersen bazı odaları gezebilirsin.
Oo.
Bazıları eşyalarını almadan hızlı bir şekilde terk edildi burası.
Orası.
Evet. Çoğu eşya duruyor burada.
O kadar mı ya?
Evet.
Bir şey satranç ya. Gel.
Burası lobisi buranın.
Tamam. Oraya belki çıkışta gelebiliriz.
Buradan üst kata çıkılıyor.
Alt katta mı var burada?
Alt kat mı?
Çok çıkış var burada.
Burası dışarıya, evet.
Jeneratörün olduğu yer.
Evet.
Dışarı çıkışlar var buradan. Arka tarafında çiftlik var.
Abi gerçekten. Hani şöyle bakıldığı zaman hani insan. Hı hı.
Oo, kötü.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Bura birinci kat mı oluyor?
Evet.
Bir.
Halılar duruyor.
Ha?
Halılar duruyor.
Evet. Gel buradan başlayalım.
Aşağıki katlar var. Burası iki sayılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bura ne? Abi o nasıl bir şey ya?
Burası çatı katı.
Çatı katı birinci kata çatı katı olması biraz tuhaf değil mi?
Yok, arka tarafın çatısı çok yerde. Çok aşağıda.
Hmm.
Birazdan yukarılara çıktığımızda göreceksiniz.
La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi gölgemden korktum şu an.
Oo.
Abi biz nereye geldik lan? Ha? İnelim mi?
İnelim.
Ha?
İnelim. Düşmedi abi. Dikkat et.
Oradan bir yere çıkılmıyor. Orası bahçeye çıkıyor.
Hı.
Bahçeye çıkıyoruz.
Abi sen önden git istersen. Ben biraz gitmek istemiyorum.
Ha?
Sen önden git.
Korkma. Her şey yoluna girecek. Korkma. Hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Biz... Bismillahirrahmanirrahim.
Nereden geldi?
Neydi o ses?
Köpek avladı abi. Olay yok bu videoda ya. Bu video paylaşılmayacak.
Gel.
<laughs>
Gel. Gerçekten. Hep korkuyoruz. Hem ürperiyoruz. Buradan mı geldik?
Ah bir de kaybolalım da içeride.
Buradan geldik değil mi?
Evet, buradan geldik.
Tarafta ne var?
Burası ikinci kat. İzleyebilirsin buradan abi.
Allah nasıl bir yer lan?
Mescit.
Nasıl mescit?
Var burada.
Burası mı mescit?
Evet.
Emin misin?
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zamanında mescit olarak kullanıyorlar.
Kadir abi abdest alma yerleri falan var.
Ayna falan var abi.
Yok, burası çocuk odası. Çocuk oyun.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi çıksak mı ya?
Korkma. Korkma, sakin ol. Sakin ol.
Abi mescit dedim. Mescide yaklaşınca oluyor.
Tamam gel, hiçbir şey yok.
Bakmayacağız mı oraya?
Ama ben önden gideyim.
Tamam sakin. Gel korkma, sen yanıma gel.
İkinizin ortasında yürüyeyim ben abi.
Yanıma gel. Asansör boştu.
Evet.
Yanaş. Abi bir sessiz olsana.
Evet, burası.
Sesler geliyor abi arkamızdan.
Gel.
Bekle abi.
Gel.
Abi biz biri var. Biri var biri. Abi gitmeyelim ya.
Sakin ol. Sakin ol gel.
Kadir abi.
Gel. Gel. Sakin ol gel.
Gördün mü sen?
Bir gölge gördüm ya. Gitmeyelim abi.
Tamam gel, sen gel yanıma, korkma. Gel bismillah de, gel yanıma. Hiçbir şey yok. Allah'ın izniyle bir şey olmayacak. Gel sadece benimle. Korkma. Bak korktuğunu belli etme. Sakin. Şu an dolaşıyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Tamam mı? Gel. Oğlum kızardın lan. Sakin ol. Sakin.
Kadir abi ses geliyor bu kattan.
Ha?
Bu kattan ses geliyor. Bak sessiz ol.
Abi çok mescit tarafına uğraşmayalım ya.
Gel.
Gülme sesi de geldi abi.
Bak, gel çıkalım.
Tamam. Tamam, bir şey yok.
Çıkalım.
Duydunuz mu bunda?
Ha?
Duydunuz mu bunda?
Duydum. Gel gel gel. Gel. Sakin olalım. Gel. Sadece sakin olalım.
Ölü bulunan oda ileride abi.
Oraya ikinci kat ama.
Soldaki.
Üç demedin mi?
Evet burası. Üçüncü kat burası.
Dur bir saniye. Yavaş yavaş gidelim gel.
Ne oldu abi?
Geç. Geç geç geç. Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim.
Dolaplar oynuyor herhalde.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu yakından çek, tamam.
Ne oldu abi?
Abi çıkalım ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur, sakin. Sakin.
Kadir abi ben çıkayım bari.
Sakin ol. Çıkma. Bizle berabersin, sakin. Sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Çık buradan.
Ben de bakayım.
Burada bir şey yok. Gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Otel terlikleri.
Oldu. Gel.
Burada da ölü bulunuyor.
Ne yapıyorlar?
Abi ses geliyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Abi bırakmayın ya.
Bir şey geldi.
Yemin et.
Evet. Bu oda, bu oda abi, bu oda. Allah aşkına girmeyelim.
He? Korkma abi gel. Kesin bak, doğru söyle bana.
Evet.
Ben gelmek istemiyorum ya.
Korkma abi bak gel beraber gel.
Abi dur önüne abi, bir şey çık.
Ben burada beklemek istiyorum ya.
Gel gel bismillahirrahmanirrahim gel.
Korkma tamam mı?
Yok abi tamam. Bak hemen şuraya. Abi biri de olabilir burada.
Abi olabilir de hani nerede?
Yani olabilir yani. Kendisi. Korkma.
Abi buraya birinin gireceğini sanmıyorum ya.
Ha?
Buraya birinin gireceğini sanmıyorum.
Gelin abi. Hadi üçüncü kata çıkalım.
Ayak sesleri mi geliyor?
Hı hı.
Gel. Bizden geliyor. Bizden geliyor ayak sesleri.
Eminsin. Eminsin.
Evet gel.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi. Ben gidiyorum abi. Gitmeyelim abi.
Korkma korkma dur. Dur dur, bir şey gördüm dur.
Abi parmağın kanıyor senin.
Kan değil ya. Saç gördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel Cengiz gel.
Abi kalbim yerinden çıkacak.
Gel sen de gel gel korkma. Sen arkada ne yapıyorsun gel. Bizle beraber olman lazım. Gel.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kalk ve aç.
Tamam hızlı gitme abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Aç, birisi olabilir. Dur. Kim var? Kim var orada? Abi biri var gibi ya. Korkma lan Cengiz, niye ağlıyorsun oğlum? Cengiz korkma abisi. Ağlama lan. Gördüm.
Abi kötü oluyor çocuklar. Çıkalım bence ya.
Sen de rahat ol.
Aşağılardan da ses geliyor.
Vallahi de billahi de yemin ederim sana bir şey gördüm. Allah belamı versin bir şey gördüm. Vallahi de billahi gel. Bak yemin ettim gel.
Ne var abi?
Bak yemin ederim. Bak Kur'an çarpsın bir şey gördüm.
Ne gördün abi?
Yemin ederim bak gel.
Sen de geç.
Abi bir şey alsaydık yanımıza. Ne var abi?
Bilmiyorum. Gel. Korkma.
Uğraşmayalım abi çok.
Nereden iniyoruz?
Burada.
Buradan mı?
Evet.
Hadi gelin inelim ya. Ben iyice şey yapmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi birisi geliyor.
Yok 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 yok.
Birisi geliyor ya arkamızdan.
Yok demire bastı. Dur abim sakin.
Ben basmadım.
Gel. Nasıl basmadın ya?
Ben basmadım. Demir yanıma mı fırladı? Bir şey oldu.
Abi.
Dur.
Dur, neydi o ses?
Biri şunlara vurdu abi. Onlar titredi. Ama nereden vurdu? Üstten mi alttan mı?
Abi şuradan yukarı baksana.
Burada bir şey mi var?
Gel gel gel.
Çık abi çık. Abi çıkalım, ben gitmek istemiyorum ya.
Sakin, sakin gel. Gel.
Tamam abi tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam yürü abi sen önden.
Cengiz niye ağlıyorsun abi? Korkma, korkma bak. Bak beni de böyle çok tedirgin ediyorsun. Burada.
Bir aşağıda. Bir aşağıdan iniyoruz. Mescit katı burası. Ben üşümeye başladım ya.
Gel korkma gel. Çık şuradan.
Abi sen önden in ya.
Çık.
Dur, kamerayı döndüremedim.
Dur dur dur.
Kapı örtülüyor.
Abi uğraşma bir şeylerle, bizle gel.
Gel gel. Gel.
Çekme başka yerleri.
Abisi kapı oynuyor. Kapı oynuyor. Kapı oynuyor.
Ananı sikeyim.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum biz nereye geldik?
Abi başlarım videonuza ya.
Dur abi sakin ol.
Ay, küfür ediyor zaten videoda ya.
Sen de küfür etme oğlum ya.
Bırakın tamam. Tamam bırakın, çekmeyelim abi.
Küfür et. Dur sakin ol abicim.
Ben çıkmak istiyorum tamam.
Tamam gel. Gel. Yürü abim tamam sakin ol gidiyoruz. Tamam dur. Gel. Tamam benden tutun.
Tamam uğraşılmaz böyle şeylerle, tamam mı?
Tamam benden tutun gel.
Böyle şeylerle uğraşılmaz ya.
Tutun gel bismillahirrahmanirrahim gel gidiyoruz tamam.
Bunların şakası olmaz.
İşte tamam.
Ananı sikerim. Abi çık. Çık, yine cam vurdu, çık. Köpek möpek de alıyor.
Köpekler avlıyor abi.
Yürü abi.
Tamam nereden geldik biz?
İleriden sağdan. Evet. Çıkalım abi, keyiflenelim.
Gel. Gel. Bismillah. Bismillah. Devam et.
Abi sandalyede birisi oturuyor.
Abi üstüme taş düştü.
Sandalyede birisi oturuyor abi.
Abi saçmalama.
Sikerim ha.
Abi sandalyede birisi oturuyor.
Ne yapsın?
Gitme abi gitme. Hayır hayır hayır.
Ne sandalye? Sandalye mi var abisi?
Abi sandalyede birisi oturuyor.
Abi üstüme taş düştü. Tavanda bir şey yok.
Bismillah.
Abi o sandalyede birisi oturuyordu.
Nasıl birisi oturuyor abisi ya?
Birisi oturuyor.
Ha? Hadi gidelim.
Abi bir çekin içeriye.
Ananı satayım ya. Ya abi çektim biliyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Kim var orada?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. 3 deyince çıkıyoruz. 1, 2, 3. Yürü. Kapat videoyu kapat. Sıçarım videosunu. Kapat kapat kapat.